Herkese merhaba arkadaşlar. sekiz Mart Pazar Adana programıyla bir aradayız. Adana'da dokuz koşuluk bir program var. iki tane altılısı var arkadaşlar. Adana'nın Adana'da ilk altılı birinci koşuyla beraber beşi çeyrek geçe, ikinci altılı ise dördüncü koşuyla beraber saat yedide başlayacak arkadaşlar. Ben de her iki programla ilgili takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar her ayak için özellikle iki üç tane safkanı ön plana çıkaracağım. Varsa yine takip safkanlarınız ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar muhakkak değerlendirin diyorum. Arkadaşlar gündüz programında İzmir var ki ben yine İzmir'le ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda yaptım. Yine takip etmek isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Akşam programında da Adana olacak. Adana'da da dediğim gibi arkadaşlar iki tane altılı var. Birinci altılı birinci koşuyla beraber saat beşi çeyrek geçe başlayacak arkadaşlar. Şartlı dörtte yamak ikilere ait olan dört yaşlı Arapları bin beş yüz metre mesafe kumda bir yarışıyla izleyeceğiz. Ben burada özellikle iki tane safkandan çok bahsedeceğim ki bu iki safkandan özellikle iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar. İlk şanslı safkanım altı numaralı Nisanoğlu olacak ki son yarışını yine set tek verdiğim o gün içinde beni yanıltmayıp çok etkili bir koşu yapan safkan. Ben istim üstünde olduğunu düşünüyorum. Yarın içinde yine ben uygun kilosuyla kendisini tanıyan binicisiyle beraber ben etkili bir koşu yapacaktır diyorum. İlk şansı ben bu safkana vereceğim. Nisanoğlu arkadaşlar ilk şansı gördüğüm safkan olacak. Bu safkanın rakip noktasında bence bu grubun çok üstünde bir kaliteye sahip olduğunu düşünüyorum ama son koşusunda beni çok şaşırtan beş numaralı Kara Ateş arkadaşlar. Çok kaliteli bir safkan aslında. Çok da etkili bir orijini var. Aslında iyi yerlerde koşması, iyi, daha iyi gruplarda görmemiz gereken bir safkan. Normal şartlarda bu grubu çok rahat geçmesi gereken safkan gibi gözüküyor ama İşte dediğim gibi son performansları biraz geri planda kaldığı için e, bugün içinde ben bu safkanın yanına at yazmak durumunda kaldık. Ben burada beş ve altıyı yani bu iki safkanı bir tık önde tutsam da zor bayak arkadaşlar. Varsa takip ettiğiniz safkanları muhakkak ekleyin. E, günün ilk ayağının ben biraz e, karışık olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar beş ve altı bende bir tık önde olsa da bir numaralı Atik Soylu, iki numaralı Sabir Bey, yine e, dört numaralı Sugayak gibi safkanların da kazanmaya yakın olduğunu düşündüğüm bir ayak olarak gözüküyor altının ilk ayağı. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var arkadaşlar. üç yaşlı İngilizleri bin sekiz yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz ki yılın bu döneminde olan bu maiden e, uzun mesafe çim koşuları genelde hep sürprize müsaittir arkadaşlar. Çünkü uzun süre ya koşmamış safkanların bir araya geldi veya ilk defa çime çıkacak safkanların bir araya geldiği koşular olarak gözüküyor. Ben burada yine özellikle bir tane safkandan çok bahsedeceğim. Bu da yedi numaralı The Collector arkadaşlar. Çok beğendiğim bir safkandı. Ee, çok etkili yarışlar yapıyordu özellikle çim sezonunda. Ee, kış sezonu girince ara verdi. Verdiği ara sonrası güzel bir üçüncülüğü var. Ondan sonra da arkadaşlar gördüğünüz gibi yetmiş yedi günlük yani üç aya yakınlık bir arası var.
E, ben bu safkanın Ahmet'le beraber hazır gireceğini düşünüyorum ki Hazar Ekürüsü zaten safkanların genelde hazır indiriyor sahaya. E, çok bir sorun olmayacaktır diyorum. Çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Benim ilk şanslı safkanım olacak yedi numaralı The Kellogg'tur arkadaşlar. Bu safkanın en büyük rakibinin de dokuz numaralı Fantastic Angel olacağını düşünüyorum. Çok beğendiğim bir Luxor yavrusu ki çok etkileyici bir orijini var. İlk yarışında çok kaliteli bir ikincilik yaptı. Ben çime de oldukça uyum sağlayacağını düşündüğüm safkanın istim üstünde girdiğini, hazır olarak in-, geldiğini düşündüğüm bu yarışta çok iyi bir koşu yine bu safkandan da bekliyorum. Ben de yedi ve dokuz arkadaşlar bir tık önde bu iki safkandan, dediğim gibi özellikle iyi koşu bekliyorum. Bu iki safkanın kuponlarımıza muhakkak yazalım. Daha sonrasında varsa takip safkanlarınızı ekleyin. Yine üç numaralı Fast Runner, yine beş numaralı Kıvanç gibi safkanlar da geniş kuponlarda şans verilebilir ama yedi ve dokuz ben de bir tık önde bu iki safkandan kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar iyi koşu bekliyorum altının ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte üç yaşlı İngilizleri bin dokuz yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. dört tane safkanın start alacağı bu koşu aynı zamanda yedili plasenin de arkadaşlar ilk ayağını oluşturuyor. Ben bu grup için özellikle, e, aslında kalitesini çok beğendiğim iki numaralı Kara Duman'dan bahsedeceğim. Daha önceleri bilindiği gibi çok bahsettiğim safkandı. Birçok yarışında tek de vermiştim ama genelde beni yanıltmıştı. Bir türlü isteneni alamadığımız safkanlardan biri. Yarın içinde üzerinde Akın var. Akın'la beraber ben uyumlu olacağını düşündüğüm safkandan kesinlikle iyi bir koşu gelecektir. Çok da müsait bir grup yakalamış. Yani bu safkanın normal şartlarda, e, bu grubu geçmesi lazım. Ama dediğim gibi işte bekleneni bazen çok veremeyen bir safkan. E, yani beklentinin altında kalan bir safkan oldu. Yarın için bu uygun grupta çok çok şanslıdır. Ben yedili plase oynayan arkadaşlarımız için de bunu risk edilebilir görüyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar yanına at yazılması doğru olacaktır. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine son yarışını beğendiğim bir numaralı Demir Kral ve iki üç numaralı Miss Carnal yani arkadaşlar rakip noktasında değerlendirilebilir. Ama yine iki numaralı Kara Duman'dan iyi bir koşu bekliyorum. Günün e, altılının arkadaşlar ikinci altının ilk ayağını oluşturan günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise handikap on altıda dört yukarı İngilizleri iki bin metre mesafe çimde izleyeceğiz ki on iki tane safkanı start alacağı bu koşu için. Ben bir tane safkandan bahsedeceğim. E, bu safkanı kuponuma tek atacağım arkadaşlar. Çok beğendiğim bir safkan olan bir numara Uçan Fil. Ben yarın için bu grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum. Çok müsait bir grup yakaladığına inandığım bir safkan. Akın'la beraber ağır kilosuna rağmen her ne kadar altmış üç kilo gibi çok ağır bir kiloda start aldığını, aldığınızı görsek de ben e, etkili jokey ile beraber, e, uyumlu jokey ile beraber hatta denebilir arkadaşlar. E, ben etkili bir çim performansının olduğuna düşündüğüm safkandan etkili bir yarış gelecektir. Yarın için kendi kalitesinin altındaki olan bu gruba her ne kadar ağır kilolu olsa da üstünlük sağlayıp rahat bir birincilik elde edecektir diyorum. Ben kendi kuponumda arkadaşlar bir numara Uçan Fil için geçilmez diyorum. Ben kuponuma tek atacağım bu safkanı. Dediğim gibi yarın için Adana'nın altılısında ben bir numara Uçan Fil'in e, geçilmeyeceğini düşünüyorum.
Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. üç yaşlı İngilizleri bin sekiz yüz metre mesafe çimde yine izleyeceğiz ki on beş tane safkan yine bu uzun mesafe çim koşuda Maiden'a veda etmek için bir aradalar arkadaşlar. Burada da yine ben bahsetmek istediğim, özellikle iyi koşmasını beklediğim safkanlardan ilki iki numaralı Lagon olacak. Ee, çok etkili bir orijini olan safkan Ali Kaçmaz'la beraber ki Ali Kaçmaz da oldukça formda girdi seneye. Ben etkili bir yarış yapıp yarın için ilk şanslı safkan olarak e, bu safkanı görüyorum arkadaşlar. Rakip noktasında yine e, bu safkana e, üç numaralı Last Danger arkadaşlar. Yine bu safkan da Samet'le beraber etkili bir yarış yapacaktır diyorum. Bu iki safkan bende bir tık önde arkadaşlar. iki ve üç ama daha sonrasında beş numaralı Manlov ve on beş numaralı arkadaşlar Touch of the Class'ı da yine kuponumda bulundurmaya çalışacağım. Ama özellikle iki ve üç numaralı safkanlardan, yani arkadaşlar iki numaralı Lagon ve üç numaralı Last Danger'dan etkili bir koşu bekliyorum bu altının ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte beş yukarı Arapları iki bin metre mesafe kumda izleyeceğiz ki on iki tane safkanı start alacağı bu koşu içinde yine ben özellikle iki tane safkanı çok çok ön plana çıkaracağım arkadaşlar. Bunlardan ilki dokuz numaralı Bayçınar olacak. Çok beğendiğim bir safkan zaten. Çok kaliteli koşuları olan bir safkandı. Uzun süredir aslında beklenenin çok altında koşuyor. Yarın içinde şöyle bir baktığımızda grupta çok uygun bir kiloyla start oluyor ve üzerinde Müslüm Çelik var. E, bence bu grubu artık hakimiyet sağlayıp yarın için kazanacaktır diye düşünüyorum. Ben bu safkana ilk şansı vereceğim arkadaşlar. Ben bu safkanın rakip noktasında gördüğüm safkanda altı numara Çıkmazoğlu. Bu safkan da yine çok kaliteli koşular yapıyor. Son koşusunu ölçü almayalım ama ondan önceki koşularında hep tatminkar, hep iyi koştu safkan. Ali Kaçmaz'la beraber yine ben etkili bir koşu yapacaktır diyorum. dokuz ve altı. Ben de bu ayak için arkadaşlar bir tık önde bu iki safkandan kesinlikle iyi koşu bekliyorum. Yine geniş kuponlarda iki numaralı Kırmızı Kaya özellikle üç numaralı Fırat'ın Öfkesi gibi ya da yedi numaralı Poyraz'ım gibi safkanlar değerlendirilebilir. Ama özellikle dokuz ve altı numaralı safkanlardan etkili bir koşu gelecektir arkadaşlar günün üçüncü ayağı için. Arkadaşlar günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise e, kısa vade sekizde dört yukarı İngilizleri iki bin metre mesafe kumda izleyeceğiz ki yine dört tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Kupalı bir koşu aynı zamanda. E, bu koşuda bir, şöyle bir kafamızı zaten koşuyu koş-, koşturduğumuzda Royal Avşar'ın büyük ihtimalle numarayı alacağı, hemen arkasını göğüs gerelerin, onların da arkasına büyük ihtimalle Angels Boy'un duracağı, grubu da en sonunda Bitcoin'in takip edeceği bir koşu olarak gözüküyor. E, Bitcoin normalde çok kaliteli bir safkandı ama bu senenin, e, özellikle bu sene kış sezonu çok kötü geçirdi. Neredeyse hiç iyi koştuğu yarış yok. Mesafesinde bile kötü koş-, koşulan safkan ki uzunu iyi koşar arasında. E, normalde bu biraz daha kısa geleceğini düşündüğüm için iki bin metre kumu Daha da e, kötü koşması beklenir ki Bitcoin hazır da olmadığı için, yani çok kötü koşular sergilediği için arkadaşlar ben bu grubun dışına çıkaracağım. E, bu safkanın e, bu grup için en avantajlı safkan dört numaralı Angels Boy gibi gözüküyor. Çok bu senenin en flash safkanı zaten. Çok etkili yarışlar yapıyor. Hemen hemen her yarışın kalite koşan safkanın yarın için ben bu grupta kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. dört numaralı Angels Boy arkadaşlar bence e, küçük kuponlar için risk edilebilir de gözüküyor. E, tabii rakip e, arayanlar için ben üç numaralı Göğüs Geren'den enteresan bir yarış bekliyorum. Bu safkanı yine e, özellikle son ikinciliğini çok beğendim. Yavaş yavaş kendini buldu safkan. Bu safkan kendini bulursa zaten çok enteresan işler yapıp yapabilen, çok e, kaliteli işler yapabilen bir safkan. Ben burada dört diyorum. Daha sonrasında rakip noktasında da beş üç numaralı Göğüs Geren'i görüyorum arkadaşlar. Yani dört önceliğim, daha sonrasında üç diyorum altının bu dördüncü ayağı için, ama küçük kuponlar için dört numaralı Angels Boy risk edilebilir noktasında değerlendirilebilir arkadaşlar. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise handikap yirmi birde dört ve yukarı Arapları bin iki yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. Yine dokuz tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Yine günün bence zor koşularından biri gibi gözüküyor ki neredeyse çoğu safkanın uzun ara verdiği bir koşu olarak gözüküyor. E, kısa vadede koşan safkanların da performanslarının düşük olduğu dikkat çekici. Ben özellikle yine dokuz numaralı Altın Onur'u ben Emrah Sincan'la ilk şansı bu safkana vereceğim. Ben çok beğendiğim bir safkan. E, o yüzden yine uygun kilosuyla özellikle yarın için müsait bir grupta, yani uzun süredir koşmayan safkanların da yapacağı bu yarışta ben ilk şansı bu safkana vereceğim. Daha sonrasında üç numara Ünal amca yine Hışman'la beraber. iki numaralı Çakmakşak arkadaşlar Müslüm Çelik'le beraber değerlendirilmeli diyorum. Hatta mesafesi, bu mesafeyi çok iyi koştuğunu düşündüm. yedi numaralı Fahrenheit bile değerlendirilebilir. Zor bayak, sürprize müsait gibi gözüküyor. Ama benim önceliğim arkadaşlar dokuz, iki ve üç, sonrasında da yedi numaralı Fahrenheit diyorum günün bu ayağına. Altının son ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. Yine üç yaşlı İngilizleri bin sekiz yüz metre mesafe çimde isteyeceğiz. Yine on beş tane safkanın start alacağı bir koşu olarak gözüküyor. Yani zor koşular var arkadaşlar. Sürprize müsait koşular var Adana'da. Güzel bir ikramiye de vereceğini düşünüyorum zaten. E, ben bu ayak için özellikle iyi koşmasını çok çok iyi beğendiğim bir safkan var. Bu da yedi numaralı Şahin Han arkadaşlar. Ben bilindiği gibi bu safkanı birçok kez önermiştim. E, beğendiğim de bir safkan. Etkili yarışları da var. E, çime de oldukça uygun bir orijini var zaten. Samet Erkuş'la beraber yarın için bu kazanabilir bu safkanı. İlk şansı bu safkana verelim. Daha sonrasında arkadaşlar e, rakip noktasında beş numaralı Peace Ruby Ahmet Çelik'le beraber yine etkili orijiniyle değerlendirilmesi gereken bir diğer safkan olarak duruyor. Yine e, daha da e, sürpriz arkadaşlar iki numaralı Hightech Ekürü avantajıyla beraber e, bir numaralı El Mascarano yine Akın Sözen'le beraber değerlendirilebilir. Ama özellikle dediğim gibi yedi ve dört, yedi ve beş numaralı safkanlardan iyi koşu bekliyorum. Daha sonrasında bir iki hatta on üç numaralı e, Mi Victory ve hatta dokuz numaralı Bet bile arkadaşlar sürpriz noktasında değerlendirilebilir. Ama e, özellikle söylediğim gibi beş ve yedi numaralı safkanlardan altının son ayağında çok iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar Adana programı için. Arkadaşlar Adana ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Zor bir program var. E, güzel de ikramiye verecektir. E, özellikle tekim konusunda e, etkili koşacağını düşünüyorum e, uçan filin. E, yine gördüğüm gibi dört numaralı Angels Boy'da risk edilebilir ama yine göğüs gereninde geniş kuponlarda olmasının doğru olacağını düşünüyorum. Adana ile ilgili programla ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa takip safkanlarınızı ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden yarın için herkese bol şans diliyorum.